Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine muhteşem bir challenge'a karşınızdayız. Bunu da Serdar'la beraber yapıyoruz. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba kardeş.
Hacı, forvetler ağır adamlarla maça çıkıyoruz. Ağır yaşamlar Serdar. Oyun planı diyoruz.
Allah tam bize göre.
<laughs> Benim forvetimde Harry Kane, Van Basten ki 90 dakika boyunca bu oyuncular çıkmayacak. Serdar'da da Harry Kane, Totti var arkadaşlar. Bakalım bu ağır forvetlerle kim kazanmayı başaracak? Challenge fikirleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Hepsini okuyorum biliyorsunuz. Ve bununla beraber de iki kanalda lütfen abone olmayı unutmayın diyelim. Hazırız. Maça başlayalım. Hacı, açıkçası Van Basten bu sene oynatmadım, sevmediğim bir isim. Harry Kane de tabii hani şimdi Rummenigge, Ronaldo, Mbappe falan arkasında kalıyor. Sen de herhalde aynı mı düşünüyorsun?
Harry Kane biraz ilginç bir oyuncu. Yani oyunu sete çevirip hani orta, kafa falan takım halinde hücumda iş yapıyor ama eğer böyle hani geriden kontra falan yapıyorsan Harry Kane biraz biraz değil bayağı şey kalıyor. Ağır kalıyor.
Hacı sen de bir teknik direktörlük izlenimleri gördüm.
Well, good evening to you and welcome.
Oyunu sete çevirme falan filan.
Aa sen saçmalama.
Hı?
Perfect evening for a game of football.
Ulan Sergen Yalçın'da 2 yıl yanında çalıştım ben.
Conditions are absolutely splendid and
Helal olsun.
Gerçi ben çaycıydım ama.
Yalnız orada iyi yemek yaptığını söylediler Serdar'a, doğrudur.
have come out in their droves for this
Yani evet.
<laughs> Ve
match. Why wouldn't they?
<laughs>
hocam
An ideal circumstance for what could be an ideal game.
var mı hemen böyle maç başında?
Harry Kane.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and the buses have been packed, double-decker buses. Has a pop!
Çok iyi. Hadi çocuklar.
Puyol plays it forward.
Erken bir gol bulalım. Dur bakalım. Van Basten. Ama
Hemen aldın sandım Van Basten'i ya.
dakikalar 5. Serdar hızlı başladı. Net bir pozisyon bulabilirdi.
Messi.
Son anda araya girmiştik.
A buccaneering run from the defender.
Alexander.
Totti. And that's been
Güzel.
Harry
levered clear.
Yürü bakayım.
Kane'e kafa vurdurmaya çalışıyoruz. Aha alıyordum lan.
Yürü bakayım.
Kane. Well, they could break here.
Verdik pasımızı Kevin De Bruyne.
De Bruyne. And helps it
Alphonso Davies.
Hii, bomboş.
out wide.
Van Basten'e gelmedi, korner.
Pressure stays on. It is a corner.
Hadi ilginç bir korner taktiğim var benim. İyi izle şimdi. Kaleci yumrukluyor burada. Bazen de yumruklayamıyor.
Shapes to shoot!
Penaltı.
Heh.
Ve David Beckham.
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for.
Serdar'ı kendi silahıyla vuruyoruz.
With this incredible
Bu arada iyi taktik ha.
1-0 öne geçiyoruz.
knack of being able to show up and deliver at
Görüyorsun değil mi bu taktiği?
Evet.
important times.
Harika bir taktik arkadaşlar.
Yet another example.
Bu arada her maçta böyle formayı değişik görebilirsiniz. Ben myclub maçlarına böyle değişik formaları keşfederek çıkmayı seviyorum arkadaşlar.
Even some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate it.
Bununla ilgili de 2024'te bir video gelecek.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
<laughs> Burada Van Basten'e gönderdik. Kevin De Bruyne, David Beckham tam yayın üzerinden ve 1-0 öndeyiz.
Burada faul olduğunu gördün ama bana değil mi?
Onu hakemle tartışırsın maç sonu.
Peki.
Barcelona Trail at this early stage.
Haydi bakalım çocuklar.
Will they respond?
Şimdi skoru koruma zamanı. David. Patrick Vieira.
Yeah.
Davis.
Sen onu çok söyleme istersen de.
Here's Neymar.
<laughs>
Neymar looking to run on.
Çeker geri. Tam da tahmin ettiğim gibi. Ya ver şu topu be.
Oh, that is asking for trouble.
E
<laughs>
So who's he picking out? Neymar has a go! He's beaten the keeper, but hit the post.
Ana.
bizimki girmez anasını satayım.
Dembele tries to get it forward quickly.
Vallahi yani resmen süzle süzle seyrettim topu ama direğe çarptı. Yine net bir gol pozisyonu olabilirdi.
It's been just the early goal here.
Beraberliğe yaklaştı Serdar.
It's 1-0.
Dakikalar 17.
Nicely controlled.
Hacı iyi top saklıyorsun ha.
Oy!
Ya.
He's gone for goal.
Keşke kare X yapabilsek. Keşke izin verse Türk Telekom da kare X yapabilsek.
Disappointing finish in the end. It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
Hacı ne olacak bu internet senin ya? Vallahi billahi ya. Sen herhalde yeni bir eve...
Ne? Ne?
Barcelona have a free kick.
Hocam net dirsek var.
Ne?
Vardı. He. Ağlaya ağlaya. Aa!
Bak.
Adalet yerini buldu. Ana!
Right through the middle. Now it's Van Basten.
Van Basten.
And he's searching, goes for goal!
Van
Hı.
Oh, taken
Basten!
2 metre la.
with style!
2 metrenin yanındaki adam pas atamıyor ya.
All too easy!
Van Basten 2-0 21.
They are in danger of disappearing out of sight.
dakika. Aslında kötü de vurdu ama sanki kalede Casper var, içinden geçti top.
That really is
Orada bir free kick'te büyük bir hata.
Bak Van Basten her şu yanındaki ya 2 metre ya yani.
Van Basten showed real composure then.
Harry Kane, Van Basten izliyoruz.
I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the
Kalede kim o, Courtois mu?
Orta olması lazım.
finish? Not him.
Ben de pek tanıyamadım.
Celtic take a 2-goal lead and things should be comfortable from here on in.
İyi başladık. Beckenbauer.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
David Beckham. Alexander Arnold. Çok güzel Davis.
Gone out for a throw-in.
Kaç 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 kaç.
O ne be?
Vieira. Davis. Neymar. Neymar!
Ay Allah belanı vermesin ya.
<laughs> Bu da mı Türk Telekom?
Enough try. Oh, it's a very good effort. There wasn't much wrong with that
Bu bassız bedevi.
<laughs>
at all. We're talking fine margins now.
Harry Kane indirmen lazım. Şu ana kadar şans yanımızda iki direk var.
Vieira. And it's Davis.
Ah be bebeğim.
Going through. Shapes to shoot.
Ya.
Ama bu Türk Telekom.
Oh, he's really drilled it.
<laughs> Bu da şey Salim.
<laughs> Salim.
<laughs> Hacı ne gülmüştük be, değil mi?
Dembele.
Now it's Van Basten. Van Basten plays it out to the flank.
Mes.
Davis gets it back.
İlk yarıyı böyle bitirelim çocuklar.
Well, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending.
Şimdi göbekte Patrick.
Battles to win it back.
Çok güzel. Ne?
Evet.
That's a foul.
Ya yeter ama be.
Decision from the referee.
Sen de haklısın.
Well, he can't say now that he hasn't been warned. I think the referee would have told him to
Serdar aklıma bir fikir geldi. Süper Online vs Türk
Abi bunlar
suffer the consequences.
Telekom. Nasıl? <laughs> İyi fikir ha.
olabilir.
Van Basten, he's got away.
Harry.
Oh, right
Hayır. Bak
Harry
goal!
her şeyi anlarım da.
Kane.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Benim stoper koşmayı niye bırakır?
And
Harry Kane bir anda boş kaldı bak. Tekrarını izleyeceksin şimdi.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Bak Harry Kane'i takip eden Beckenbauer bir anda bıraktı
What a great finish.
Hemen bakalım.
topu.
About the touch,
Bak şimdi.
Hemen bakalım şimdi.
just allowed him to put the ball exactly where he wanted
Kime bakayım burada ben?
Bak şimdi.
it, and the rest became a formality.
Yandaki pas vereceğin adama bak.
Aa Patrick Vieira durmuş sanki hacı ortada.
Abi hepsi duruyor. Beckham bilmem ne hepsi bırakıyor.
Hacı benim ağır yaşamlar 3-0 önde şu anda. Ben onu bunu bilmem.
Senin... Evet doğru söylüyorsun.
Ayrıyeten o adam niye bırakıyor? Onu da soyunma odasında oyuncunla tartış. Dakikalar 36.
Artık kızmıyorum ama ya.
Play.
Hacı artık
This is
Yani artık alıştım mı?
kızmayacaksın tabii canım. Artık yani alışacaksın.
Alexander Arnold.
Bir tık ileri.
Ne?
Davis. And here's Neymar. Oh, he's got the ball glued to his feet. It's Neymar!
<laughs> Bir şey söyleyeyim, bu da dükkandan sonra çok gülerdim.
Hadi iyi ki direğe çarpmadı da.
Well, they're being made to force the issue, but they need to be patient and a little more composed.
Courtois. Marco van Basten.
Finds himself eased off the ball.
Yürü. Ya.
Hadi yavrum. Biraz Messi'nin taraf.
Here's Messi. It's a
Ona bana verdi
Ne?
very good battle there.
bir daha.
Terrific.
Sağ ol hocam.
Ya bak.
Teşekkürler hocam.
Bu arada Totti oynuyormuş ben daha.
It's going to be another throw.
Totti şu an ilk 11'de mi?
Evet.
He? Allah belamı versin, ilk defa duyuyorum.
Tabii.
Hiç adını duymadım.
Zaten top geldiğinden değil ben bahsettim.
İşte gelmedi zaten, evet. Vallahi billahi ben şu an yok diye biliyorum. Halbuki maç içinde konuştuk ama maç önünde.
Neymar. Davis. Oh, that's nice.
Hı. Geliyor R2 geliyor.
2 minutes to be added on.
Çok iyi mes. Of.
And now they can launch a counter.
Yürü bakayım bebeğim.
De Bruyne.
Kevin. Ana.
Kane. Oh, he's big chance!
Harry Kane. Yine bıraktı Serdar'ın defansı.
Now that was quite some save. Okay,
Çocuklar bu kadar belli etmeyin.
Farkında mı?
it's a warning of
Kızıyor muyum şu an? Asla.
Bu kadar belli etmeyin.
further threat on the break.
Teşvik primi verdiğimizi çocuklar.
Beckham gets it away.
Hoca bitti hoca.
And it's Beckham.
Hocam.
Loose. He wasn't being fooled.
Ve ilk yarı 3-0. David Beckham, Van Basten ve Harry Kane'in attığı goller var.
There's the whistle for half-time. Well, there's plenty that can be said about the last 45 minutes, but one thing that cannot be said is that it's dull.
Ama Serdar'ın daha fazla kaleyi yokladığını görüyoruz. İkinci yarı bakalım neler gösterecek. Büyük bir avantajımız var. Bu skoru korumaya çalışacağız.
One-sided, yes, but packed with excitement.
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please
Trent Alexander-Arnold.
just said, if there's a spectacular
Ödüm koptu lan.
<laughs>
turnaround.
Celtic are cruising it at half-time, 3-0 ahead.
Çok iyi Delat. Elinle melinle tut oğlum. Yürü bakayım Dembele.
Already up and running for the second half. Changes made by neither side, from what we understand.
Hı.
<laughs> Hacı bu da kızmayacak gibi değil ama ya.
That's not going to make it. Now it's Van Basten. Gets his foot in there.
Hocam bir faul vermeyecek misin bize ya?
Doesn't get the pass he's looking for.
Pasa bak. Beckenbauer veriyor bunu ya. Oyundaki en iyi pas atan stoper.
De Bruyne. Whistle's gone, that's a foul.
Doğru söylemiş. Şöyle bir kaldıralım yaya doğru.
He hits it!
Messi!
Hı.
Always going over the top.
Aman Allah'ım. Yılın golü mü geliyordu Messi? Hacım bir şey söyleyeyim mi?
Allah girmesini isterdim.
Fırlatır giderdim bu kumandayı. Hakikaten öyle.
Allah isterdim.
Alexander Arnold.
Kapak fotoğrafı da çıktı bana bu arada.
Davis. Now it's Neymar. Good ball.
Harry Kane.
Now it's Kane. Can he find a finish now? Well read, he sorted that out.
Bir geçsin artık o top oradan.
De Bruyne. Well, there's no sign here of forwards working back. They are staying upfield.
They are, Peter, and it gives them a chance to break, but it's also causing an extra defensive presence to
Patrick Vieira.
Tries a shot!
<laughs> O da direkten dönüyor.
He scores!
3-1 oldu.
Perfect placement. The one place the keeper couldn't reach.
İzleyelim golü. Beckham güzel gördü orada Harry Kane'den.
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
Bu arada Totti pardon, düzelteyim hemen.
There was real venom in the strike, clear composure
Totti'nin bu pasları pasör yeteneğinin iyi olmasına. Çok iyi atlıyor bunu mesela.
Başka bir top verse başka çok farklı bir yere giderdi mesela.
Evet. Öbür taraftan verirdi.
So is this the start of a comeback?
Serdar bu özellikler aslında önemli oyunda da işte ne kadar takip ediyoruz, ne kadar ona göre oynuyoruz. Bir pas hatası Harry Kane.
Kane, a real chance to break.
Orada bir sıyrılır gibi olduk.
Beckham. Good challenge, he just stood firm.
Orada bir sürtüşme var Beckham'la.
Abi ışığı sönüyor adamın ya.
Pass needed to be better
Ama elle karışık aldım ha.
Elle aldı be. Vallahi billahi elle aldı. Hacı şu oyuna bir el şeyi gelmesi lazım artık ya.
Has it out wide now.
Yalnız bugün bir haber okudum. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Resmen FIFA'yı tahtından etmeye geliyor 2022 diye bir haber yapmışlar Serdar.
Beckham.
Allah Allah.
Vallahi bak çok ciddi. Tabi böyle çok hani takipçi olan bir kanal değildi ama şey bu arada
Van Basten spreads it towards the left.
Şey 20 takipçisi mi?
YouTube'dan bahsetmiyorum. Farklı bir
Dembele
Hmm.
platform.
plays a clever pass.
Neymar could move up a gear here. Good run down the left. What can they make of it?
Davis. Trent çok iyi bebeğim. Verdik pasımızı Marco van Basten.
And it's played forward.
Messi. Harry Kane. Harika bir pas.
Dembele.
Hadi be.
You have to say that was an exemplary tackle.
Daha önce değişikliği yapmadık.
Stopped him dead in his tracks.
Forvetler değişmeyecek ama en azından kanatlara bir taze kan getirebiliriz. 71. dakika.
Ah be çocuğum be ya. Bir pas atacaksın alt tarafı ya.
No, that's not the ball he wanted. Loses his balance and loses the ball.
Topa. Ne? Hocam tuttu beni, bırakmadı.
And it's Totti. Messi gets the better of his man.
Mes. Kale.
Messi! Top save!
Aslan Courtois.
That shot was travelling.
Dembele'nin yerine Mbappe oyunu alıyorum Kanada. Biraz hızlılık getireceğiz.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Hacı kanatsız bir oyun düşünemiyorum.
Evet bu yıl iyi bulduk o taktiği ya.
Ronaldinho plays it short. He's gone for it!
Yine çarptı oramıza buramıza.
And oh!
Anam. <laughs> Üçüncü direk arkadaşlar. Tanrı bizim almamızı istiyor.
Bizim de almamızı istiyor.
<laughs> Bir de şey dalan şut mu ne bu? Acayip bir şut oldu.
Sokan şut.
<laughs> Maça dönelim. Hadi biraz iş konuşalım.
Another change here.
Dakikalar 76.
Messi goes short. Davis tries a pass forward. Needed a better pass there.
Şimdi Mane'ye çok güveniyorum.
Beckham.
Defansın arkasına muhteşem koşular yapacak.
Alexander-Arnold.
Trent.
Little doubt, that is a foul.
Ya hocam bu terbiyesizlik ya.
Messi de üçüncü kez değiştiriyor ama değişmedi.
Değişmiyor ya. Evet, myclub maçlarında çok oluyor bana.
Tuhaf bir şey ya.
Barcelona considering changes here.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Oyun planı içinde bile değişmedi bana bugün bir kere.
Messi goals, he's being taken
Yemin ediyorum sana bak, inanamazsın.
Allah.
off now.
Resmen bu oyun hatası.
Yeah, he'll get a good ovation for his contribution.
Bununla ilgili bir şey yapmaları lazım.
I'm not so sure why he's leaving us, though. There's no obvious sign of injury or fatigue.
Hemen faaliyet bakımından 50.000 GP bekliyoruz.
Nedved provides an outlet.
Kral.
Yine elimizde aldık.
Intercepted, and that will come to nothing.
Totti'ye attık be.
Mbappe drives it forward.
Dayanın çocuklar, dakikalar 83.
Questions were asked, but he's given the answers.
Abi çıkamıyoruz ya, baksana.
Beckham.
Neyse sen yine vursan direkten döner nasıl olsun. <laughs>
Great strength, too strong for his opponent.
Abi şu şeyin Beckham'ın ne yaptılar bu Beckham'ı ya?
And it's De Bruyne. Now a chance to break.
Kevin.
Gets away from his opponent.
Ya Kevin De Bruyne sen hakikaten ne kadar düz bir adamsın ya.
Beckham. There's a long ball. Cuts it out.
Beckham.
Hoca ne açtın be oyunu?
Kevin.
De Ligt.
Matthijs de Ligt.
De Bruyne. And here's Kane. Mbappe.
Artık uzatma dakikalarını göreceğiz.
Good idea, just poorly executed. Mbappe. Davis. Up to meet it!
Mane dışarı 2 dakika bir uzatma var.
Well, he should have done better, and he knows it.
Muhtemelen
Good effort, very good effort.
top havadayken ya da Serdar paslaşım bilemiyorum ama karşılaşma sona erebilir.
He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Alexander Arnold, and it's Nedved. Beckham.
Ve 3-1 kazanıyoruz arkadaşlar.
And that is it. The referee has seen enough.
İlk yarı 3 gol bulduk. İkinci yarı Serdar Messi ile farkı 1'e indirdi ama zaman yetmedi diyelim, hacım eline sağlık.
Heads down the tunnel, swathed in satisfaction.
Güzel bir maçtı.
Team have carried out its instructions to the word.
Challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın arkadaşlar.
Now, Jim, how do you reflect on what
Dediğim gibi hepsini okuyoruz ve bu challenge'ları da yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Arada da çikolata mı yiyorsun sen?
Yok, poşeti kaldırdım hacı. <laughs>
To seize the initiative.
<laughs> O ne?
Once in front, they grew in belief and rarely looked at risk.
Galibiyeti kutluyorum diyelim biz ona. PESN ve PES Türkiye kanallarına da abone olmayı unutmayın.
Remains for me is to thank Jim Beglin.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
That's it.